Allah sevenleri ayırmasın.
Kırmızı Oda'ya üç haftadır hasretini çektiğim sevgilimi çağırıyorum. İsmini söylememe gerek yok. Seni burada bekliyorum.
Sibel.
Evet kızlar.
Anılar.
Aşkım sen yokken not falan yazmışım.
Ne bu?
Bunları okumanı istiyorum. Sen de kalsın.
Vah!
Hatta daha sonrasında sen de yaz.
Ben mi yazayım?
Duygularını yaz, evet.
Ya ne hayatım, ben niye yazayım ya? Ben sana mesaj atsam olur mu? He?
<laughs> Aşkısı.
Ben sana mesaj atayım en iyisi.
Nasıl istersen, ben kağıtta seviyorum ama. Kağıda yaz.
Peki bilgisayarına yazıp çıktısını alsam?
Gökhan, öf.
Hayatım benim yazım çok kötü.
O yüzden tam yazma o zaman, bilgisayardan yaz.
Okuyamadığın şeyi yazmanın bir anlamı var mı?
Tamam, mesaj atarsın.
<laughs>
<laughs> Onu bırak şimdi.
E çok az yazmışsın.
Çünkü vakit bulamadım tartışmaktan hayatım.
Tabii holding yönettiğin için burada.
<laughs>
Burada holding yönetiyorsun.
Gökhan.
Kıyafetin çok yakışmış.
Çok mersi, beğendiysen çok sevindim. Gökhan.
He canım.
<laughs> Gökhan, ben çok korkuyorum burada.
Niye?
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. O korku nereden bilmiyorum.
Neden?
Bilmiyorum.
Vallahi ben senin bir yükseklik korkun var diye biliyordum.
<laughs> Evet, o da var. Bir de
Yüksekten başka bir şeyden korkma ben yanındayken. Anladın mı? Bu kadar sessizliğimin, sakinliğimin tek sebebi sensin. Çünkü buraya gelmek için gelmedeki tek hedefim sensin. Anladın mı? Kimseyle ne uğraşacak, ne e, arkamdan konuştukları yalanları yüzlerine vuracak. Hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum. Beş aysa burada beş ayımı seninle dolu dolu yaşamak istiyorum. Anladın mı?
işte ben de o yüzden çok korkuyorum. Hani aklım bu sefer acaba bir tartışma olur mu olmaz mı?
Ya neyden korkuyorsun yavrum, onu anlamadım.
Aklım bu sefer bana
Olacak, tartışacağız, bu çok normal. Ben tartışabilirim seninle yani.
ha, bizden değil. Hani içeri erkekler evinde.
Ne?
Aklım bu sefer e, sen dışarıdayken.
Ee, hayatım tartışma olacak olsaydı ben geldiğimde olurdu.
Tamam o zaman. Şükürler olsun. Öyle korkularım vardı. Sadece bu. Onun dışında e,
Yaslan yaslan, rahat ol. Yaslan, rahat ol. Sakinleş ha.
<laughs> sen çok rahat.
Dinliyorum ben seni.
<laughs>
Ha dinliyorum ben seni. Söyle bakayım.
Ee, onun dışında başka şey yok.
Başka seni seviyorum işte, ne olacak başka?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin.
Seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.